Pardon, bunu açmam lazım da. Alo. İstanbul İl Başkanı parti mi kurmuş? Ah siktirsin ya. Neyse. Tamam, ben seni on beş dakika arayacağım. Tamam, hadi görüşürüz. Arkadaşlar kaç dakika vaktimiz var? Ne kadar sürecek?
Adana artık kumar partileriyle anılır oldu. Polis önceleri Güven Partisi'nin il başkanlığını basıyor, kumar oynayanları yakalıyordu.
kırk kişi toplanıp kumar oynadılar.
Kumardaki hırsı aslında buraya kullansam güzel olurdu.
Gizli bölümünde kumar oynayan sekiz kişi.
Sonra baktılar hep aynı adres basılıyor, adresi değiştirdiler. Yeni kurulan bir parti oldu. Milliyetçi İrade Yükseliş Partisi. Ancak sonuç yine değişmedi.
Ben Liberal Muhafazakar Komünist Parti Genel Başkanı Mahsun Karaca. İnsanlar sanıyor ki biz bu partiyi kumar oynayalım diye kurduk. Ama bizim amacımız tam tersi. Herkesin kumar oynayabilmesini sağlamak. Yani kumar bizim için bir yaşam tarzı. Şimdi biz bu partiyi kurduk. Daha iki gün oldu olmadı. Ta polislere geldi, baskın yapıp partiyi kapattı. Sonra biz bir tane daha kurduk. Onu da kapattılar. Biz kuruyoruz, onlar kapatıyor. Biz kuruyoruz, onlar kapatıyor. Artık iş inada bindi. Dedim ki madem öyle biz gerçekten seçimlere giriyoruz. İdeolojimiz de kumar. Çünkü bu ülkenin kurtuluşu kumarda.
Ben partinin Adana İl Başkanıyım. Aynı zamanda yardımcı president president'ıyım. Şimdi parti nasıl kuruldu? Kağıt açsana lan. Bir gün Mahsun Başkan'la kahvede batak oynuyoruz. Mahsun bana bir el dağıttı mis. Lan Mahsun dedim, ne kral adamsın dedim lan. Parti kur, oy vermeyenin amına koyayım lan dedim. Ne dedin lan sen dedi. Ne dedim lan ben dedim. Gitti harbiden parti kurdu herif. Ama biz de böyle takılıyoruz burada işte.
Vallahi biz yıllardır seçimlere giriyoruz. Oyumuz da yavaş yavaş yükseliyor. Hatta son seçimde biz kaç oy almıştık lan? sıfır yirmi iki mi? O ne lan öyle kalem ucu gibi. Ama bu partinin gene de genel başkanı benim. yüz tane de seçim kaybetsek gene de genel başkan benim. Öyle demokrasi, demokrasi onlar fasafiso. Götü yiyen varsa gelsin indirsin. Şimdi diyelim sen gittin seçimde bir partiye oy attın. Sandıktan onun çıkıp çıkmayacağı ne malum? O da bir kumar. Aslına bakarsan hayatın kendisi bir kumar. İşte biz buradan yola çıkarak hayatın her alanına kumar sistemini entegre etmeye çalışıyoruz. Biz de buna sosyal kumar devleti anlayışı diyoruz. Size soruyorum. Vatandaşın en büyük derdi ne? Faturalar. Eğer biz seçimi kazanırsak ertesi gün doğalgaz, elektrik, su tüm sayaçları söktürüyoruz. Peki faturalar neye göre olacak? Şehir meydanlarına torbaya koyacağız. Biz buna torbada fatura sistemi diyoruz. Vatandaş gelecek, kendi faturasını tombala gibi kendi çekecek. Belki o ay hiç ödemeyecek, belki bin lira ödeyecek.
Ben partinin kadın kolları başkanıyım. Biz öyle cinsiyet ayrımına falan şey yapmıyoruz. Parti olarak buna karşıyız. Yani kimseyi de böyle yaftalamıyoruz. Yok bu kadındır, yok bu erkektir. Gerçi partimizde de kadın üye yok zaten. Biraz da mecburiyetten oldu. Arada kulağıma geliyor bazen. Arkamdan öyle top mop diyorlarmış. Arkamdan karı gibi dedikodu yapacaklarına gelsinler karşıma. Bak bakayım erkeklik nasıl oluyor gösteririm ben onlara.
Diyorlar ki hazinede para yok, iktidara gelseniz neyle icraat yapacaksınız? Bak mesela şu köprü geçiş ücretli. Biz bunu ücretsiz yapacağız. Ha, parayı nereden kazanacağız? Şu ilerideki gişe yok mu gördüğünüz? O gişelerden de bahis oynatacağız. Bugün kaç tane araba geçecek diye. O yüzden üç tane geçmiş, beş tane geçmiş, bize giren çıkan yok. Sloganımız da hazır.
Hazine her zaman kazanır. Bakın Gazapizmin çok güzel bir lafı var. Bu ülkede hard kapitalizm var diyor. Artık bu sistemin değişmesi lazım ya. Vatandaş benzin fiyatlarından da şikayetçi. Ben hep elli liralık alıyorum diyor. Biz geldiğimizde ne olacak? Tüm benzin fiyatları elli lirayla fixlenecek. Kollu makine sistemi elli lirasını atacak, çekecek. Eğer üç tane bidon yan yana geldi mi depom full. Ha çekti boş geldi. O zaman kendi bahtı. Depo boş gidecek. Bize söyleyeceğini kendi bahtına söylsün. Ha bu sistemin bir de şöyle bir avantajı var. İstediğin kadar zam yap. Kimse ayıkmaz.
Biz Milliyetçi Sosyalist Parti olarak iktidara gelirsek...
Abi o eski isim değişti ya.
Doğru söylüyor. Neydi? Adalet ve Cumhuriyet Partisi mi?
O da değişti. Bak arkada yazıyor.
Ya ver ne kimse ya. Biz iktidara gelirsek... Ne diyordum lan ben? Oyun mu oğlum?
Ben aldım.
Siktir. Siz beni mi sikiyorsunuz lan?
Eğitim sistemi zaten o ayrı bir muamma. Veliler her yıl binlerce lira para döküyor ama çocuk üniversiteye girecek mi girmeyecek mi belli değil. Biz üniversite sınavı yerine rulet sistemi düşündük. Mesela dershane, özel okulda bir ton para veriyor veli. Getirecek cüzi miktarını bize verecek. Çarkı çevireceğiz. Nereye düşerse çocuk o ilde üniversite okuyacak. Öyle sınavdı, stresli çocukların zaten psikolojisi bozuluyor. İşte eğitimde fırsat eşitliği de böyle sağlanır. Hukuk sistemini de elden geçireceğiz. Onu öyle bırakmayacağız. Taraflar kendi kaderini kendi belirleyecek. Mesela boşanmalarda anne baba mahkemelik oluyor, velayet kimde kalacak diye. Karşılıklı kılıç atacaklar. Kim kaybederse çocuk ona itelenmiş olacak.
Ya Mahsun Başkan gözü çok yükseklerde. Ya bana kalsa barajı geçsek yeter. Sonuçta meclise kapağı attıktan sonra rahatız. Antrikot iki lira. Dokunulmazlık var. Hem oraya baskın da yapmıyorlar. Kafamıza göre oyun kurarız. Ya kardeşim sadece bizim vekilimiz gelse oyun döner ya.
Şimdi doğruyu söylemek gerekirse bizim öyle bir belli bir siyasi görüşümüz falan yok. Biz ne sağcıyız ne solcuyuz. Aslında bizim ne bok olduğumuz da belli değil. Ama bana diyorlar proje adamı, işte İsrail'in köpeği, Amerika'nın köpeği. Yok kardeşim ben paranın köpeği. Mesela bana şimdi kemiksiz bir yüz bin dolar ver. Ben anında partiyi martiyi kapatır bu ülkeden siktir olup giderim. Ama gitmiyorum. Neden? Çünkü ben burada kalıp vatanıma, milletime hizmet vermek istiyorum.
Şş, gel gel. Belki duymuşsunuzdur, bu İstanbul İl Başkanı var ya, parti kuruyormuş. Gerçi şu altılıyı tuttursam ben de kendi partimi kuracağım. Burada üç beş masam var. Nereden baksam iki yüz üç yüz oy kaparım ben. Ha gerçi tek başına iktidar olamaz. Arada bir koalisyon olur. İkisi koalisyon yapar, ben de dışarıdan desteklerim.
Yalnız en önemli icraatimizi en sona sakladım. Hazır mısınız? Patlatayım mı bombayı? Tamam o zaman patlatıyorum. Türk lirasını tedavülden kaldırıyoruz. Yerine poker çipi getiriyoruz. Şimdi bu poker çipi sisteme yeni girdiği için ne oldu? Bir çip bir dolar. Asgari ücret ne oldu? iki bin üç yüz çip. Yani iki bin üç yüz dolar. Çarp yedi buçukla ne oluyor? Yok lan asiktir bu kadar etmez. Bunun virgülü nerede? Dur dur bekle. Sıfır, at bakayım şu sıfırı bekle, sıfırla bir C'ye bas bir.
Tamam.
Tekrar çarp. Yok senin yanlışın var. Hesap makinesi yanlış. Hesap makinesi yanlış o zaman.
beş on bin lira yapıyor diyeyim ya. Nereden baksan beş on bin lira yapıyor. Zaten refah seviyesi o kadar yükseldikten sonra kimsenin böyle ufak tefek hesaplarla işi olmaz. Neyse, benim röportajım biter Jornos kardeş.
Ee, başkanım beş dakikamız daha vardı ama.
Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım? Hı?